Hikayenin başında zaman tüm yaraları iyileştirir. Eğer yaralar önce seni öldürmezse sözüyle başlıyoruz. Batman'in geçmişindeki tüm yaralara yenisi eklenmiş ve Alfred onu her zamanki gibi dikiyor. Onu bu sefer bir şemsiye deşmiş. Geçmişi hatırlıyor. Acıyı bastırmak için mükemmel bir yöntem. Joe Chill ve ailesinin ölümü. Radyoda Joker'in bir cinayeti duyuluyor. Maxon ailesi. Bir organize suç örgütü ve kimi zaman Batman'in ailesinin ölümü ile ilgili adları geçiyor. Biz şimdi Barbara Gordon'layız. Bir koşu bandında ve bandı bozarcasına depar atıyor. Televizyonda Fat Man adıyla geçen ünlü bir komedyenin cinayet haberine şahit oluyoruz. Joker'e olan nefreti onu daha da hızlandırıyor ve koşu bandı bozuluyor. Şimdi Red Hood'layız. Birkaç Joker ayak takımını dövmekle meşgul. Diğer herkesten önce Joker'e ulaşmak ve onu bitirmek istiyor. Bu sefer onun Arkham'a yatmasını izlemeye niyeti yok. Ama bu serserilerden yararlı bilgi çıkmıyor. Şimdi o meşhur Ace Kimya Fabrikası'ndayız. 3 kişi Joker gazıyla öldürülmüş. Batman, Jim Gordon ve ekibi olay yerinde. Bütün bu cinayetler o kadar yakın zamanda oluyor ki hepsini Joker'in işlemiş olması imkansız gibi görünüyor. O arada Batman bu üç zavallının öldürülmesinin bir oyalamacı olduğunu ve yerde bir kamyon tekerinin izini bulduğunu söylüyor. Batgirl de olay yerine geldi. Kamyonun peşine düşmeye karar veriyorlar. İçi büyük ihtimal kimyasal madde dolu. Ama o da ne? Ölü sandıkları kişilerden biri baygınmış. Onu sorguya çekmeleri çok hayati şu noktada. Hemen ambulansa taşıyorlar. Barbara ve Batman hastanede onu sorguya çekmek için ambulansa eşlik ediyorlar. Sağlık ekibinden biri hastaya müdahale ediyor. Hayır, müdahale etmiyor, onu boğazlıyor. Bu Red Hood'un ta kendisi. Joker'in yerini öğrenmek için sağlıkçı kılığına girmiş. Onu ambulansa çiviledi bile. Nerede? Joker nerede? Konuş! Batman ambulanstan gelen sesleri duyar duymaz tavana zıpladı. Batgirl de ambulansı durdurmak için tekerine yöneliyor. Bruce tavana bir ip bağlıyor, zıplıyor ve tavandan güç alıp tekmeyle içeri girdi. Batgirl de ambulansın tekerini o anda patlatmıştı. Red Hood'u zar zor engellediler. Jason hastayı biraz daha zorlasa Joker gazının etkisiyle kalp krizi geçirecekti. Batman Jason'ı kontrol etmenin tek yolunun onu yanına almak olduğunun farkında. Ekip olmayı öneriyor. Uzaklarda bir yerde bir kamyon sürücüsü canice bir rakunun üzerine sürüyor.
Bu tabii ki Joker'dan başkası değil. Kamyonu kaçırmayı başarmış. Ormanda ıssız bir yere çekiyor kamyonu ve bir eve giriyor. O da ne? Farklı bir Joker daha. İçeri giriyorlar. Ve bir tane daha. Bu noktada Joker'leri netleştirmek adına kod isimlerini aktarayım. Killing Joke hikayesinden tanıdığımız Barbara Gordon'ı yaralayan Joker, komedyen kod adını taşıyor. Kamyonu süren, kamyoncu şapkası takan Palyaço adını kullanıyor ve içeride onları bekleyen üçüncü ve ikisinden de daha ciddi görünümlü olan Suçlu kod ismini kullanıyor. Her biri gerçek Joker olduğunu iddia ediyor. Suçlu komedyene doğru dürüst adaylar bulmasını söylüyor bir konu için. Palyaço ise o adaylar için uygun gaz odaları oluşturmaktan sorumlu. Biz ambulansa bir geri dönelim. Batman'in müdahalesiyle hasta kendine gelmiş. Sorgulama ekibi Gotham şehir akvaryumuna götürüyor. Burası büyük ihtimalle Joker'in gazı sakladığı yer. Akvaryumdaki balıkların Joker gazı etkisinde olduğu anlaşılınca doğru iz olduklarını fark ediyorlar ama daha düşünmeden Joker'in eski askerlerinden biri Cüce Gegi bir grup serseriyle ekibe saldırıyor. Jason hiç düşünmeden silahına davranıyor. 2-3 el ateş etti. Batman ve Batgirl kalabalığı seri şekilde yere sermeye başlıyor. Cüce Gegi Jason'a saldırmak üzereyken mermiler akvaryumun camını çatlatıyor ve cam kırılıyor. Köpek balığı Gegi yuttu. Ortalık sakinleşir gibi olunca ekip tam keşif çalışması yapacak ki gaz odalarından sorumlu olan Palyaço Joker ekibe yakalanacağını anladı herhalde, saldırıyor. Jason'ı yere serdi ama Batman ve Batgirl çoktan refleks gösteriyorlar. Palyaço yakalandı. Batman Jim Gordon'a haber verdiğinde Jim diğer bir Joker'i sıkıştırdıklarını düşündüklerini söylüyor. Batman hemen yola çıkıyor. Batgirl ve Red Hood Arkham görevlileri gelene kadar Joker'in başında nöbet tutacak. İkili Joker'in üzerindeki tuzakları temizledikten sonra onu bağlıyorlar. Nöbet zamanı. Fakat Red Hood'un niyeti pek öyle değil. Silahını çekiyor. Barbara silah bırakmasını söylüyor. Joker devamlı Jason'ı provoke ediyor. Jason iyice doluyor. Barbara gerginliği hissediyor, onu durdurmak istiyor. Jason silahı doğrulttu. Barbara bir batarang çıkarıyor ve silahı fırlatıyor ama tam denk gelmedi. Red Hood tetiğe asılıyor ve gerçekten de palyaço Joker'in kafası dağılıyor. Barbara şokta. Red Hood ise yapılması gerekenin bu olduğunu söylüyor. Hatta Barbara'nın bilerek Batarang'i denk getirmediğini iddia ediyor. Batgirl çok sinirleniyor ve mekanı terk ediyor. Jason ise yerdekinin gerçek Joker olması için dua ediyor.
Batman Gordon'un çağrısına yetişiyor. Ama bu Joker değilmiş. Gotham'ın yozlaşmış bir hukukçusu Hakim Walls. Joker gazı etkisindeymiş ve köpekleri tarafından öldürülmüş. Jim Gordon ve Batman olay yerinde incelemeler yapıyorlar. Red Hood'un Joker'i öldürmesinden sonra Batgirl de soluğu Batman'in yanında almış. Batman hakimin cesedinde parmak izleri buluyor. İncelediğinde şok oluyor. Parmak izleri ailesini öldüren Joe Chill'e ait. Yıllar sonra onunla görüşmek üzere Blackgate hapishanesine gidiyorlar. Batgirl Bruce'a durumu anlatıyor ama Batman ilk kez bir cinayete kayıtsız kalıyor. Batgirl şaşkın. Barbara Red Hood'un derhal gözaltına alınması gerektiğine inanıyor. Batman ise Jason'ın gözaltına alınması demek, Batgirl'ün şahit olarak yazılması demek ve bu da kimliğinin ifşa olması demek olacağından şimdilik susmayı tercih ediyor. Çünkü bu şekilde bütün sevdikleri tehlikeye atılacak. O yüzden Jason'ın yaptığını onunla konuşarak halledeceğini söylüyor. Jason'ın içine düştüğü karanlıktan yine kendini sorumlu tutuyor. Bu arada Red Hood akvaryum dışındaki kimyasal madde saklama noktalarını araştırıyor. Öğrenmek için Joker'in askerlerini dövmeye devam ediyor. Hatta birinden bilgi aldı bile. Batman ve Batgirl hapishaneye vardığında Joe Chill'in kanserden dolayı son günleri yaşadığını öğreniyorlar. Peki ölmekte olan yaşlı bir adam nasıl hapishaneden çıkıp bir hakimi öldürebilir ki? Batman'e göre hiç zor değil. Kamera kayıtlarına bakıldığında birilerinin onun odasına sızıp parmak izlerini çıkardığını göreceklerdir. Bunu kim düzenlediyse Batman'i Joe Chill'e doğru çekmeye çalışıyor. Tam bu sırada Alfred Red Hood'un yerinin bilgisini veriyor. Diğer Joker'lerin peşinde olduğundan onu bir cinayet daha işlemeden durdurmak üzere yola çıkıyorlar. Red Hood'un maskesi dövdüğü serserilerden birinin üzerinde kimyasal tespit etmiş. Bu adam terk edilmiş bir havuzda yaşıyordu. Red Hood oraya gidiyor. İçerideki manzara korkunç. Bir havuzdan bir kimyasal küveti yapmışlar ve birçok garibanı Joker gazıyla bir şeylere dönüştürüyorlar. Red Hood Joker'in amacını anlamaya çalışırken havuzdan biri canlanıyor ve ayağına sarılıyor. Jason silahına davranıyor. Ama bu cılız bir saldırıymış. Bu Joker zombi tekrar havuza geri düşüyor. Jason tam sakinleşecek ki bu bir tuzakmış. İki Joker birden arkasında. Red Hood'a sarılıyorlar ve onu bayıltıyorlar. Mükemmel bir aday olacak. <laughs> Jason uyandığında yanında iki Joker'i görüyor. Suçlu ve komedyen. Suçlunun anlatmasına göre ikili mükemmel Joker'i yaratmak istiyorlar. Anlıyoruz ki bir sürü insanı devamlı zehirlemesinin nedeni bu. Jason ona göre iyi bir aday olabilir. Hem Batman'den nefret ediyor hem de bir şaka gibi geçmişte bir villain ismi olan Red Hood'u kullanıyor. Şakacı bir Batman nefret edeni.
Fakat suçlu her şeye rağmen Batman'i rahatsız edebileceğine inanmıyor Red Hood'un. Ve onu dövmeye başlıyorlar. Yine levye, yine Joker ve yine peş peşe darbeler. Jason'ın zihninde geçmişi, gözlerinde kan ve dünyası yavaş yavaş kararıyor. Batgirl ve Batman Red Hood'un bulunduğu yere geldiler. Jason'ı ararlarken onlarca zombileşmiş Joker gazı kurbanı onlara saldırıyor. Batman ve Batgirl kalabalığı yararlarken Bruce kurtarabildiği kadarını kurtaracağını söylüyor. Fakat kalabalık arttı, çok fazlalar. Bu ikili bile oradan çıkamayabilir. Zombilerden biri Batman'in kemerini aldı ve yanlışlıkla bir düğmeye basıyor. Bazen de şans yardıma koşmalı. O düğme Batmobile'i çağıran düğmeymiş. Araç ortalığı darmadağın etti. Rahatladılar. Binada Jason'ı buluyorlar. Zihinsel olarak çökmüş durumda. Batman'den ne kadar nefret ettiğini bağırıyor yüzüne. Onu ölüme terk etmesini asla unutamayacağını söylüyor. Batgirl onu sakinleştiriyor ve dinlenmesi için kendi evine götürüyor. Tüm bu vukuatlar sırasında komedyen Joker'in Joe Chill'i hasta yatağından kaçırdığını görüyoruz. Ona Batman'in ailesini neden öldürdüğünü soruyor ve kamera kaydı almaya başlıyor. Artık ekip Joker'in ya da Joker'lerin derdini biliyor. Daha iyi bir Joker yaratmak. O her ne demekse. Birçok gariban üzerine deneme yapıyorlar. Ama sadece mevcuttaki üçü testi geçmiş gibi görünüyor. Jason sayıyı 2'ye indirdi tabii. Batman suçlu Joker'i, Joker'in ilk çıktığı zamanlardaki haline benzetiyor. Yani Altın Çağ dönemine. Komedyeni ise Alan Moore'un Barbara'yı tekerlekli sandalyeye mahkum ettiği Joker'ine benzetiyor. Ölen palyaço ise Jason Todd'un bugünkü haline gelmesine neden olan Joker. Birinin orijinal Joker olduğuna emin. Jason Bruce'a başka bir şey bilip bilmediğini söylüyor. Batman başka bir şey bilseydim siz de bilirdiniz şeklinde cevap veriyor. Red Hood ise Batman'in Joker'in gerçek ismini bildiğini iddia ediyor. Tam o sırada Blackgate'den Joe Chill'in kaçırıldığı haberi ekibe ulaşıyor. Hapishaneye gittiler. Batman Joe Chill'in odasında mektuplar buluyor. Mektupları alıyor ve hapishanede onunla ilgilenen bir rahiple konuşmaya başlıyor. Rahipten Joe Chill'in hastalanmadan çok önce işlediği cinayetten pişman olduğunu ve devamlı günah çıkardığını öğreniyor. Mektuplardan birinde Batman'in tarihinde karanlık yeri olan meşhur Monarch sinemasına bir davet buluyorlar. Adres belli. Üçlü binanın farklı noktalarından giriş yapıyorlar. Batman koltukların olduğu ana salona girdiğinde perdede Joe Chill'in videosu oynamaya başlıyor.
Joe, Wayne'leri öldürdüğü için çok pişman olduğunu anlatıyor. Fakir olduğu için, onlar gibi olmadığı için anlık bir kararla yaptığı bir şey olduğunu ve Bruce'u fark etmediğini söylüyor. Wayne'lerin toplum için çalışan iyi insanlar olduğunu ve kendini asla affedemediğini ifade ediyor. Ekibin diğer üyeleri ise ayrı noktalarda Joker gazı ile zombileşmiş Jokerlerle dövüşmekle meşgul. Kimisi onlardan yardım istiyor, kimisi onları öldürmek istiyor. Red Hood tek tek Jokerleri temizlerken Batgirl aralarından sıyrılmaya çalışıyor. Biz Batman'leyiz. Joe Chill'e ulaştı. Suçlu Joker onu bir gaz tankerinin içine atmak üzere bir ipe bağlamış. Kendisini de dinamitle kuşatmış. Konuşmaya başlıyor. Birçok denek üzerinde harika Joker yaratmak için gaz kullanmış. Son olarak da Jason Todd'a niyetleniyor ama en iyi hedefin Joe Chill olacağına karar veriyorlar. Suçlu Joker kafasındakini tamamen aktarıyor. Ona göre orijinal Joker o ama o sadece kaosu temsil eden, ortama kaos üreten bir Joker. Joe Chill, Batman için gerçekten bir şey ifade eden bir Joker olacak. Sadece sıradan bir psikopat değil, kişisel bir geçmişleri olacak bir Joker. Batman, Joe Chill'in hasta olduğunu söylüyor ama suçlu Joker kimyasalın onu iyileştireceğini iddia ediyor. Batgirl zombi Jokerlerle cebelleşirken birinin kafasına bir mermi saplanıyor. Red Hood geldi, sanıyor ki bu komedyen Joker'den başkası değil. Barbara'yı kapıda vurduğu anın aynısı canlanıyor adeta. Ama hiçbir şey yapmıyor ve gölgelere saklanıyor. Barbara'yı aramaya koyulan Red Hood ona sesleniyor ve olduğu yere gidiyor. Komedyen Joker hemen arkasında. Red Hood'u vurdu. Batgirl tüm hızını kullanarak komedyen Joker'in elindeki kamerayı alıyor ve suratına gömüyor. Biz Batman'e dönelim. Suçlu Joker'e doğru hamle ettiğini görünce Joker ateş ediyor ve bulundukları platformun iplerine isabet ediyor mermiler. Joker'in dengesi bozuluyor ve elindeki Zippo çakmak kimyasalın bulunduğu tankın içine düşüyor. Kazan patlıyor. Komedyen Joker bu fırsatta bir yerlere kaybolurken suçlu Joker'le Batman göğüs göğüse dövüşüyorlar. Suçlu Joker bir bıçak çıkarıyor ama Batman için değil, Joe Chill'in ipini kesmek için. Chill çığlıklar atarak kazana düşüyor. Batman ailesini öldüren adamı kurtarmak için bir saniye bile duraksamadan kazana doğru atlıyor. Onu havada yakaladı. Güvenli bir yere doğru onu taşıyor. Ve hareketinin momentumu ile suçlu Joker'i kaçarken yakalayıp tekmeyi basıyor. Joe Chill ile Bruce yalnızlar. Chill dehşete kapılıyor. Onu öldüreceğini düşünüyor ama Batman böyle bir şey olmayacağını söylüyor. O anda da Joe'nun hemen yanındaki duvar yıkılıyor ve Batman ikinci kez ailesini öldüren adamın hayatını kurtarıyor. Joe Chill Batman'e teşekkür ediyor. Batman sakince önemli değil diyor. Batman'in adalet anlayışına dair mükemmel iki an.
Bu işi daha uzatmayı düşünüyordum ama artık bitirme zamanı. Tam bombayı patlatacakken bir silah sesi. Bu komedyen Joker. Onu öldürdü. Tek Joker olarak geri kalıyor ve teslim oluyor.
Tutukla beni Betsy. Bu çılgınlıktan çıkmak istiyorum. <laughs>
Arkham'a giden taşıttayız. Joker konuşmaya başlıyor.
Bak, o kadar vukuattan sonra daha iyi hissetmiyor musun, Bruce? Evet, biliyorum. Barbara Gordon, Jason Todd ve Bruce Wayne. Ama merak etme, kimseye söylemeyeceğim. Çünkü kim olduğunu ortaya çıkarsa Batman olmayı bırakırsın.
Ve komedyen Joker anlatmaya başlıyor. Demesine göre hepsini o yönlendirmiş. Joker'in nasıl bir hastalıklı zihin yapısına sahip olduğunu bir kez daha görüyoruz burada. Joe Chill'i Joker yapma fikrini ortaya atmış. Biliyor ki bir noktada Batman Joe Chill'i kurtarmak için harekete geçecekti. Ve Batman korkunç geçmişiyle onu kurtararak barışacaktı. Nitekim öyle oldu. Onun iki kez hayatını kurtardı. Onun en büyük yarasını Joker iyileştirdi ve ekliyor.
En büyük yaranı iyileştirdim Batman.
Böylece artık en büyük acım ben olabilirim. <laughs> Hikayenin sonunda gerçekten de Bruce Joe Chill'i affediyor ve Chill son nefesini veriyor. Bunun haricinde Jim Gordon'ın Batgirl'ün kimliğini bildiğini öğreniyoruz. Ayrıca Jason'ın Barbara'ya gönderdiği bir aşk mektubu var ama asla Barbara'nın eline ulaşmıyor. Ama bu hikayenin finalinde esas bir nokta açıklığa kavuşuyor ki DC Comics okurlarını gerçekten dumur edecek türden. Bruce Wayne'i Alaska'da bir kadını ziyaret ederken görüyoruz. Ardından da Gotham City'ye geri dönüyor ve Alfred'le konuşuyor. Ziyaret ettiği kadının Joker'in Joker olmadan önce ölen karısı olduğunu anlıyoruz. Yani ölmemiş. Bruce Wayne polis teşkilatı ile bir olup ona yeni bir kimlik vermişler ve onu Alaska'ya kaçmasını sağlamışlar. Çünkü kocasından, yani bugünün Joker'inden devamlı fiziksel ve zihinsel şiddet görüyormuş. Polis kadının öldüğünü adama söylüyor ve adam kafayı yiyip Joker olma yolunda ilerliyor. Bu da yetmiyormuş gibi Bruce açıklıyor. Joker'in ismini biliyorum Alfred. Ben Batman'im. Joker'e denk geldiğim günün haftası kim olduğunu buldum. Ama bunu asla açıklamayacağım. Çünkü o zaman karısını basın bulur, Joker bulur ve hayatı riske girer. Zaten isminin de hiçbir önemi yok.
Bu hikaye aslında Infinite Frontier'a girerken geçmişteki tüm Joker'lerin tek bir zaman çizgisinde toparlanmasını da anlatıyor biraz. Buna benzer bir şeyi DC Comics Superman Reborn'da da yapmıştı. DC Comics bu hikayeyle evrendeki ana Joker'i Alan Moore'un Joker'i olarak kabul ettiğini bence ilan etmiş oluyor. 1954 yılında psikiyatrist Frederick Wertham Masumun İğfali, yani Masumun Ayartılması isimli kitabı ile çizgi romanın çocuklar üzerinde psikolojik sorunlara yol açabildiğini, kimi çizgi romanların suç eğilimi yarattığını iddia ettiğinde belki de kendisi bile bu kadar çok ses getireceğine inanmıyordu. Öyle ki bu araştırma Amerikan hükümetinin özel bir kanunla çizgi romanlarda sansüre gitmesine bile neden oluyor. DC Comics'ten tanıdığımız Plastik Adam'ın yaratıcısı Jack Cole hayatı boyunca sadece bir tek şiddet içeren sahne çiziyor. O da bu. Ve işte bu sayfa 1954 yılında yazılan Masumun İğfali isimli kitaba neden olduğu söyleniyor. Jack Cole bu sayfa yüzünden ağır bir depresyona giriyor, çizgi romanı bırakıyor, bir süre karikatürist olarak çalışsa da 1958'de intihar ederek yaşamına veda ediyor. Bu sayfada bir çizerin intiharına neden olan sayfa olarak tarihe geçiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.